Selamlar değerli arkadaşlar. Doğadayız yine. Dışarıdayız. Attık kendimizi biraz efkardan sonra. Malum daha önce de demiştim, depremzedeyim. Bugün biraz da dağıldım. <clears throat> Toparlayacağız Allah'ın izniyle. Şimdi e, dolaşırken şöyle bir şeye rastladım bakın. E, çok ilginç, çok değişik. E, bu çiçeğin adı, adını tam olarak söyleyemeyeceğim de Ballı Baba Giller diye geçiyor. Ve ısırgan otu familyasındanmış arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Elimi dokundururken de biraz risk alıyorum ama çiçekleri görmediğinizi düşünün. Bakın çiçeksiz yeri. Şöyle. Isırgan otunun mor mor hali diyelim. Şöyle bakın. Hayır, yaşam yani e, otun yerleştiği yer. Bakın. Şöyle bir duvar gibi düşünün. Çok çok ilginç. Ee, az önce Ballı Babagillerden dedim ya. Renginden dolayı sanırsam lekeli Ballı Baba familyasındanmış. Yine dediğim gibi şekil olarak ısırgana çok benziyor. Isırgan familyasındanmış arkadaşlar bu ot. Böyle biraz uzaktan çekip nasıl bir yerde yetiştiğini görün istedim arkadaşlar, bakın. Şimdi aynı türün aynı türün şu da beyazı. Bakın bakın. Allah'ım Allah'ım. Çok ilginç. Beyazı, moru. Bakın şuradaki güzelliğe. Burada menekşe. Şimdi şurada bir şey göstereceğim. Bakın ağaç taşla. Şöyle biraz korkuyorum ama buralarda sincap falan çok gördüm ben. Evet. Yani dikkatimi çekti, sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet. Böyle bir ot. Paylaşayım dedim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim.